Arkadaşlar herkese merhaba. Hayırlı günler diliyorum size. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün burada yaprak dikiyorum. Ee, bugün size yaprak dikmeyi anlatmayacağım. Onu daha önce anlatmıştım. Bugün size aslında anlatmak istediğim şey e, yapraklı sukulentlerde, yani yapraklan çoğalan sukulentlerin yaprağını kırarken nasıl form veriyoruz onu anlatmak istiyorum size. Öncelikle şurada bir at kuyruğu sukulentim vardı. Ben bunu iki üç ay önce kırmıştım. Normalde bu biliyorsunuz şuralar tamdı. Yani tam yapraktı buralar. Ben buraları bilerek açtım. Şuralarını bilerek açtım. Ki böyle bir form vermek istedim ona. Bazen böyle şeyleri yapıyorum ben. Yani değişik oluyor. Uçlarında bıraktım sadece. Yani tam uçlarında. E, buraları açtım. Şimdi buralardan tekrar gördüğünüz gibi zaten patlatıyor. Bu şekil sarkan ve yaprak yaprağından kırılıp çoğalan sukulentlerde bazen bu işlemleri yapıyorum. Ee, bunu size ben örnek olsun diye getirdim. Az önce bir tane kırdım. Onu göstermek istiyorum size. Şu. Bu da çok değerli bir sukulent çeşidi. Gördüğünüz gibi rengi gayet pembe. Çiçeklerini keseceğim, siz ee, görün diye bıraktım üzerinde. Ondan sonra tekrar keseceğim. Şuralarını ben tamamen boşalttım. Zaten görüyorsunuz şu anda. Tamamen boşalttım. Sade uçlarında e, bir tutam bıraktım. Bilerek yaptım onu. Alt dallarını da boşalttım. Şimdi buralardan bu tekrar patlatacak. Tekrar büyüyecek. Ve bu sefer ne olacak? Bir ağaç formu olacak. Yani mini bir sukulent ağacı gibi olmuş olacak. Ee, siz de bu şekilde isterseniz yapabilirsiniz. Yani dallanmaya başladığı zaman hemen şurayı, şu kısmını hemen açmaya başlıyoruz ki e, şurası odunlaşsın. Yani daha çok şöyle e, yeşilden kahverengiye dönsün. Ucunda azıcık bırakın. O zamanla hem buralardan da patlatacak. E, hem bu kafada daha irilenecek. O zaman yani şu yuvarlak daha büyük olacak. Daha hoş bir görüntü olacak. Birkaç tane daha e, burada size daha önce kırdıklarımdan göstermek istiyorum. E, bu sukulent, ben bunu daha önce bir kere kırmıştım. E, bunun da çok tatlı bir rengi var. Aslında şu iki sukulent çeşidi aynı çeşit. Şöyle ben size bir yan yana koymak istiyorum.
E, şuna dikkat ediyorsanız daha pembe, bu yazın daha da pembeleşecek. Bu daha yeşil. Bunun sebebi bu aşırı susuz, şu pembe olan aşırı susuz, bu biraz daha sulanmış. Yani dediğim gibi her zaman sulamayla sukulentlerin rengi çok değişiyor. Güneşle çok değişiyor. Bu güneşteydi, bu gölgedeydi, bu seradaydı, bu öbür seradaydı. Aradaki farkı görün diye size getirdim bunları. Bu işte gördüğünüz gibi daha pembemsi. Ee, bu ise daha yeşil. Bunları da aynı şekilde yapıyorum. Daha önce dediğim gibi kırmıştım. Alt yapraklarını açmıştım. Ee, bunlar öbürleri kadar hızlı büyüyemediler. Ama önemli değil. Zaten istediğim şekli ben e, burada hem onlara veriyorum. Bir de şöyle e, kırdığım yaprakları hep hemen dikiyorum. Hiç bekletmeden hemen onları dikiyorum. Çünkü bu tarz sukulentlerde biliyorsunuz yani çelikten çoğalıyor ama e, çok çelik çıkam yani çok çelik çıkmıyor bundan. Yani çok çelik çıkması bizim için önemli. Onun için bu tarz sukulentleri biz genelde e, yapraktan çoğaltmaya çalışıyoruz. Şurada bir tane daha size göstermek istiyorum. Bu genelde hepinizde vardır diye tahmin ediyorum. Daha önce ben evet şurayı boşalttım. Şu tarafını. E, burayı boşalttım. Bu yaprakları zaten biz hep dikmiştik o zaman. Ee, boşalttıktan sonra evet buralar yine kahverengi oldu. Ağacımsı oldu yani ağaç gibi. Ama söylediğim gibi bak yaz boyu hep güneşte tuttuk bunları. Hiç gölge yere almadık. Çünkü gölge yere alırsanız hızlı şekilde sukulentler boylanıyor. Boylandığı zaman da biliyorsunuz salaş oluyor. Biz, biz öyle yani sevmiyorum ben öyle öyle istemiyorum. Sukulent şu şekilde diri duracak. Yani kendini tartması gerekiyor. Tartabilmesi için de bunun e, yaz güneşinde pişmesi gerekiyor. Bu sukulentten bahsediyorum. E, altlardan şu an full zaten gördüğünüz gibi yavruladı. Bir müddet sonra bunlar da büyüdüğü zaman burayı da boşaltacağım. Yani şu iç kısımdaki bütün dalları, yapraklarını kıracağım. Burayı da bu hale getireceğim. Aslında benim bugün size göstermek istediğim şu sukulentti. Ee, bunu şimdi ben komple kıracağım. Bunun kırması bayağı bir vakit alacak. Ee, kırıp tek tek dikeceğim. Bunu da bir ağaç formuna getireceğim. Nasıl olduğunu şu an öncesini ben size göstermek istiyorum. Şöyle bak gayet ağaçlaştı artık. Kıra kıra bundan çelik kese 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 kese. Şu an full e, yaprak oldu. İçindeki dallar şu anda görünmüyor. E, bunu size açacağım. Bunu sonra saksısını değişip başka bir saksıya dikeceğim. Aynı şu, az önce gösterdiğim gibi. Ondan sonra size bunu tekrar göstereceğim. Nasıl ağaç şekline soktuğumuzu daha iyi anlayın diye. E, ben şimdi bunu kıracağım. E, bitirdikten sonra saksısını değişip size tekrar videoma kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, burada ben az önce yarım çekmiştim size. Şu an kırma işlemini bitirdim. Saksısını değiştim. Son halimiz bu. Şöyle bir şey çıktı yani. Onun için size diyorum ki yapraklı sukulentlerde böyle şu tarz bir sukulenti bir yerlerde bulmanız mümkün değil. Bunu zaten bu şekilde yapmıyorlar. Bunu ancak siz kendiniz yapabilirsiniz. Şu andaki şu görüntüyü siz de ne kadar hoş olduğunu benim kadar farkındasınız ki e, bunu ben şimdi her zaman söylemiştim daha önce. Burada bizim havuzumuz var. Onda gübreli su var diye. Onun içine koyacağım. Ee, onun içine koyduktan, su çektikten sonra şu yaprakları daha çok şişecek, daha çok belirgin olacak. Şu iç kısımları o zaman daha güzel görünüyor. Şu anda gördüğünüz gibi tamamen bir mini ve çok yaşlı bir ağaç formunu aldı. Ki bu dediğim gibi bu tarz şeyleri e, ancak siz kendiniz yapacaksınız. Kendiniz yapabilirsiniz. Yani bu tarz şeyleri başka bir yerlerde bulmanız mümkün değil. E, yapraklı sukulentlerden size bir, bir örnek daha şurada göstermek istiyorum. Şu an elimde gördüğünüz sukulentten hepinizde illaki vardır. E, bunun rengi güneşe koyarsanız bu şekil pembe olur. Bak biz bunları da zamanında küçükken kırmıştık. Şuralarını kırmıştık. Bunlar geçen sene yaz boyu hep dışarıda durdu. Bilerek yani e, nasıl söyleyeyim, yani Nisan ayında dışarı attık. Bir daha biz bunları Ekim sonu Kasım gibi içeri aldık. Ve bu kırmızılık şu an halen daha devam ediyor. E, sukulent dışarıda hiç büyüyemedi. Bak boy atamadı. Bedeni irileşti. Şu an gayet diri, kendini tutuyor. Alttan da yavruladı. Bunu siz de böyle yapabilmeniz için bu tarz yani yapraklı sukulentleri kesinlikle yaz boyu, yani arada bir cam olmadan direkt güneşe koyacaksınız. Direkt güneş onu yakacak. Bu rengini verecek ona. Aynı sukulentler mesela seranın içinde vardı. Onlar böyle olamadı. Onlar daha yeşil oldu. Ee, her zaman söylüyorum. Bu tarz sukulentlere güneş evet renk veriyor. Ee, onun için siz de bu şekilde yapmak istiyorsanız, eğer bu tarz elinizde sukulent varsa yaz boyu dışarıya atın. Ee, güneş onu yaksın güzelce. Ona bu rengi versin. Kışın zaten iki ay üç ay içeride durdu mu o renk değişmiyor zaten.
Ee, benim bununla ilgili size anlatacağım başka bir şey yok. Dediğim gibi yaprağı kırılabilen sukulentler e, büyüdükçe yaprağını kırın. Güneşe koyun ama bak güneşte olsun o işlem hep. Çünkü güneş görsün ki e, aşırı büyüyüp salaş olmasın. Bir büyüsün, bir büyüdükten sonra kırıp şu hali veya değişik, daha önce de göstermiştim. E, bu şekilleri bunlara e, verebiliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz bonsai ağacından daha da güzel bu benim için. Şu anki yani satılan bonsai ağaçlarından gerçekten benim için daha güzel. Çünkü neden? Eşi benzeri yok. Eşini benzerini bulmanız gerçekten mümkün değil. Bunları siz kendiniz yapacaksınız. Ee, nasıl yapıldığını ben size anlattım. Ee, yapraklarımı kırdım. Şimdi bunları ben inşallah dikeceğim arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Ee, hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalımı izleyip destek verdiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum.